Cici.
1500 lira. Evet.
Hayır, sen değil.
Hı?
Sen değil.
1500 lira.
Ne?
Elektrik.
Neden 25?
Sen değil.
Ya şey de var. Çember member de aldık ona ama. Makinalı çember yok mu?
Cici. Hadi babacığım cici.
Evet.
İki tane çember aldık.
Cici.
Ha, bilmiyorum.
O var 1500 lira oradan kalmıştı.
Cici. Bak.
Dedim ondan almıştım.
Cici.
Ya dedim önümüzdeki ay ikisini daha geçeceğim.
Evet.
Tamam sıkıntı yok ya.
Bak cici yapıyor. Bak cici.
Yoksa kalsın. Yok dedim oğlum al sen bunu da.
Cici. Ya.
Ne kadar dedim.
Cici mi yapıyormuş bak. Bak cici. Bak cici.
Hayatım ekmek yiyor musun?
Cici.
Yiyorum, yemiyorum. Yemiyorum. Yiyeyim.
Kuruyacak.
Yemeyeyim. Yemeyeyim.
Bir parça al istiyorsan.
Bir parça alayım.
Sanki hepsi kurumasın.
Şöyle bir kadar.
Bak yalıyor seni.
Bak dışarıda ya kuruyor.
Bak yalıyor, yalıyor, yalıyor. Babam seni yalıyor. Bak seviyor seni bak. Cici cici yapıyor sana bak.
Zaten hayatta en çok sevdiğim ekmek de ondan uzaklaştırdım beni ya.
Cici yok yok yok. Cici yapıyor babam. Cici yapıyor gel.
Ne yapayım ya? Ben mi yeme diyorum ya?
Gel.
Sen de ayrı bir şey.
Gel cici yapıyor sana cici. Hem ağlıyor hem seviyor.
Saat kaç ya?
Cici.
Konuma.